Bir şey içer misin?
Bir şey içmeye gelmedim. Seninle konuşmaya geldim Ela.
Tamam, konuşalım.
Sen neden sürekli Sercan'ın Can'la vakit geçirmesini, benim burnumun dibinden ayrılmamasını istiyorsun Ela? Hı?
Benim böyle bir isteğim yok. Ben sadece Sercan'ın senin de Can'ı da ne kadar çok sevdiğini görüyorum. Ben anlamıyorum, yanlış bir şey mi yaptım ben?
Sercan'a Can'ın gönlünü alması gerektiğini söylemişsin. O da bir forma almış gelmiş. Bir de seni kulübe kaydettireceğim diye söz vermiş, çocuğun aklına sokmuş. Yani sen de tahmin edersin ki Furkan buna çok bozuldu. Yine karşı karşıya geldiler. Ben zaten sürekli bunun olmasından korkuyorum. Ama sürekli aynı şey olmaya devam ediyor. Can da bu sefer küstü babasına. Zaten çocuk kedi evi meselesi yüzünden çok üzgündü. Yani sebep olduğun şeye bakar mısın Ela'cığım?
Benim kötü bir niyetim yoktu ki Burcu. Ben gerçekten böyle bir şeye sebep olabileceğimi düşünmemiştim, özür dilerim.
Özrün hiçbir işe yaramıyor ama maalesef ki Ela'cığım. Kusura bakma. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hı? Bana açıkça söylesene bir.
Nasıl yani?
Sercan'la benim ilişkim seni neden bu kadar çok ilgilendiriyor? Neden bu kadar çok müdahalede bulunuyorsun?
Benim kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece yardımcı olmak istedim.
Yardımcı mı olmak istedin? Yapma Allah aşkına ya. Senin derdin yardımcı olmak değil. Ben senin niyetinin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama şöyle bir dön bak. Sebep olduğun şeyi gör, tamam mı? Sonra da sence değdi mi, değmedi mi? Ona bir bak.
Bu kadar öfkelenmemem lazım ya. Hem de Can'ın yanında.
Yani Zeynep çok hassas bir çocuk. Biliyorsun zaten sezgileri de çok kuvvetli. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız lazım. Tamam yani bu süreçten muhakkak etkilenecektir ama en azından sert bir şekilde etkilenmesin.
Haklısın sevgilim. Ben de durmadan bunu düşünüyorum. Umarım onu fazla sarsmadan bir çözüm yolu bulurum.
Bulacağız.
Ulaşamayınca çok merak ettik seni. Neredeydin?
Ben yürüyüşe çıkmıştım. Telefonumu da sessize almışım. Duymadım. Biraz terasa mı çıksak? Açık hava iyi geliyor.
Olur, çıkalım. Asude Hanım siz de gelin isterseniz.
Yok kızım, odamda biraz daha dinleneceğim ben. Murat'ı görmek için geldim. Siz çıkın.
Şükür. Şükür. Ne yapmaya çalışıyor bu kadın ben anlamıyorum ki. Ya daha geçenlerde Sercan için ağlamıyor muydu bu kadın? Şimdi gelmiş ne söylüyor? Allah Allah ya. Hayır Sercan'ı da anlamıyorum ki. Sen niye gidip benim sana yardım ettiğimi söylüyorsun ki?
Efendim canım.
Neredesin hayatım?
Parktayım, hava alıyorum.
İyi misin peki?
Değilim. Sercan canımı sıktı yine. O öfkelenirken kendimi tutamadım. Can da benden kaçtı. Gidip gönlünü alayım diyorum ama o herif oradaysa kendimi tutamam diye korkuyorum.
İstersen gitme. Biraz sakinleş, Can da sakinleşsin. Hatta bence sen eve gel.
Tamam canım, görüşürüz.
Of ya. Her şey nasıl böyle bir anda darmadağın olabiliyor? Ben anlamıyorum ki. Ben niye karışıyorum ki? Keşke karışmasaydım ya.
Abla hiç boşuna hazırlık yapma. Kimse bir şey yemiyor.
Asude Hanım da mı yemeyecekmiş?
O biraz atıştırmalık bir şeyler istedi ilaç içeceği için. Nazlı Hanım'la da Murat Bey sadece kahve istediler. Siz Zeynep'i doyurursunuz dediler.
Tamam yavrum. Sen kahveleri yap. Ben de atıştırmalıkları hazırlayayım.
Tamam.
Bu evde sofra bile kurulmuyor artık.
Canım, acıktın mı? Sofrayı hazırlayayım mı?
Canım istemiyor canım. Sağ ol.
Sen şu olanları bana en başından bir anlatabilir misin peki?
Ya bu Sercan geldi işte. Can'a forma getirmiş. Futbol kulübüne falan yazdıracakmış. Saçma sapan bir şeyler yapıyor, hareketler yapıyor. Can'ı etkilemek için elinden geleni yapıyor. Benim de tepem attı. Dayanamadım artık. Can da öyle beni görünce kötü oldu tabii. Bağırdım biraz.
Hayatım, Can seni çok seviyor. Senin de onu ne kadar çok sevdiğini biliyor. Sizin aranıza öyle kolay kolay kimse giremez.